Hepinize merhaba MonsTerPlayer izleyicileri. Bugün sizinle beraber League of Legends'te, oğlum ben niye bu kadar boş yaptım ya, neyse. LoL'de top lane'de Trundle'la nasıl takımınızı taşırsınız, backdoor atıp nasıl maçı ka- kaybederken kazanabilirsiniz, bunu göstereceğim. Bugün karşımızda kim var? Galiba sanırsam Jax var. O yüzden şöyle yapacağım. Şöyle, şöyle, herhalde böyle. Arkadaşlar e, bugünün ikinci videosu bu. Evet. O Jax selamın. Oo sıçtık. Tamam. Ben şu an keserim. Kanka flash atma zorunluluğu var. F- flash atmazsam bu kadar basit. Şimdi e, ilk kanı akıttık. Adam teleport attı. T- T P S yok. Hiç umurumda dahi değil. Ben gider şuradan bir tane şundan alır. Şunu da alırım. Rush. Zaten adamın potu yok. Benim potum var. Şöyle bir gülücük atalım arkadaşlar. Bildirimleri en son ne demiştim la? Ab Oğlum ne dediğimi unuttum. Heh. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Bildirimleri açarsanız kanala video attığımda anında haberdar olabilirsiniz. Kanala video atma saatleri tam belirli değil. Ama her gün video atıyorum. Midimizde yani böyle yeni karakter almıyor. Değişik bir çar. Neden böyle bir çar aldı bilmiyorum yani. Arkadaşımızın belki problemleri var. Olabilir mi? Olabilir. Reis sen şimdi ee, ya bu laning birazcık ya şu anlık bizim için kolay geçecek. Çünkü adamı kestik. Tamam. Benim can doldurmam var. Benim can çalmam var. Tamam. Korkuttuk. Ne oldu adam? Adama minyon X P'si bile aldırmıyoruz. Tamam kardeşim. Ve iki tane vururum. Şöyle bir, iki, üç, tamam. Bir tık geç yavaş soymuş olabilirim. Şöyle yani bu kadar basit bu karakteri oynamak arkadaşlar. Yani bu karakteri alın oynatın. Illaoi'yi bir ara diyordum, Illaoi'yi de Illaoi ile de bu hareketleri yapın diye. Bu karakterle o direkt Q açmış, göt korkusu fazla. Şöyle yapalım. E, burayı az çok pushlayalım. Az çok değil zaten pushladık. Birazcık slow push sonlara doğru. Şöyle heh. Tamam. Şimdi bu arkadaş üç olacak. üç oldu mu W'su gelecek.
Reis her zaman böyle mi dalacaksın ya? Ya bunun şimdi jungle Skarner. Skarner'la beraber bizi kesme ihtimalleri var altı olmadan önce. Bak şöyle vururum çıkarım bu arada, gram umurumda değilsin. Bunu sen de biliyorsun. Bilmiyorsan öğrenmen lazım yani. Şu an Scar... O gelirim. Yavaşlattım. Abi keseriz keseriz oynarız ya. Abi ama beni arada bırakmayın işte. Aa, ne yapıyorsunuz siz? Abi sizin arkada izlemeniz beni benden aldı bu arada. Neyse Allah'tan T P var da. Ay, ja-, iki kill de Jax'a mı gitti? Müthişsiniz siz ya. Of. Rezalet abi, sıçtık. Burayı o zaman ne yapacağız? Acilinden iktireceğiz. Adamın teleportu da yok. Burayı iktirebildiğimiz şekilde iktirmemiz lazım. Yoksa ee, ne olacak? Lane'i tamamen kaybedeceğiz. Acilinden pushlamak lazım. Bülent Bey push. Minyonlar da onu aldı. Vurma işte onu bana ya. Bir tane barikat alabilir miyiz? Alabiliriz. Mi? Yok, alamayız. En azından en azından burayı iktirelim. Yapacak bir şey yok. Bu arada Jax bin yüzlük itemini almış. Şu an bize e, item konusunda aynı olabilir. Reis öyle kolay kaçışın yok ya. Oo, sıçtık. Abi yani şurayı altı olur. altı bait'i atabilirim. Ama yok ya. Riskli. Şurada erik merik var mıdır? Yok. Yoktur değil mi? Daha dakika abi beş buçuk. beş buçukta çıkmaz. Base'i koyalım. Direkt ilk olarak saldırı hızı ayakkabısı bir bitirmeyi bitireceğim. Ee, ondan sonra bunu kaç... Allah'ım. Oh. Ay ya, şeye şu altına basacağım. Şuraya bastım. Şaka gibi ya. Bunu on beş sevi-, kaçıncı seviyede şey yaptığımıza bakacaktım. Sıçtık batırdık. Bunu alacağız. Ee, bu ne diyordu? İsabet haline hareket hızı. Bu mahvolmuş. Bir de omurga kıranı çıktıktan sonra mesela bizim şey tamam. İtem şeyi. Bizim ayakkabımız bitti. Biz bir item öndeyiz arkadaşlar.
Kanka ama sen sıçtın batırdın şu an. Batırmamışsın, ben öldüm. Çok fazla minyondan dolayı. Allah'ım Allah'ım başladı bizim senaryo gene bak. O potu basmasaydım mesela şu an. Udyr hadi bari sen bir işe yara. Da yarayamayacak o da. Çok fazla C S kaybettik. Ve ben niye orada altı olamadım ya? Abi bu çok problemli oldu işte ya. Şu kurtçukları alsa çok güzel olacak. Bunları alması lazım. Bunları alırsa zaten biz ben direkt taşırım da oyunu. Ee, yani almazsa da canı sağ olsun diyelim. Udyr şunları al şunları. Kanka sen almazsan ben giderim yani. Çok problem değil benim için. Ama C S kaybedeceğim. Adam iki K'lık şu an item almış. Bizde item yok. Fazla C S de kaybetmememiz lazım. Abi Udyr çok kötü gibime geldi. Yani böyle yapsak. Şuraya gel. Şuraya. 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 Bak buraya. Abi ejdere gidiyor Allah'ım. Bunu tek bana aldıracak ya. Ha, buraya Jax falan. Jax mı geliyor? Bu kadar C S'i bırakıp ya normal olsun gelmez. Normalde olsa. Aura gel. Ama bunlar bizi burada haşamet edebilir. Kanka gel saldır. Ona şu anda alamam. Ee, kanka W'm gelecek. Biraz bekle. Saldır. Heh tamam. Güzel. Şunu alsam. Ne yapayım? Udyr. Şu kurtçuk.
Şu şunları alması lazım abi ya. Şimdi mesela e, ilk tam vardı üçlü kuvvet çıkın arkadaşlar. Rünleri göstermeyi unuttum. Rünler şu an sağ altta gördüğünüz gibi. Sol altta. Oğlum benim bugün ne var yani kafam yani değişik değişik şeyler oluyor. Jax midde ne alaka? Karşıma Yone mi gelecek? Benim işime gelir, ben Yone'yi alırım. Alırım. Abi şaka gibi Ignite'ı duruyor. Adamın Ignite'ı nasıl durabilir Aura ya? Adamın Ignite'ı nasıl durabilir abi? Dakika kaç? Dakika ondan adamın Ignite'ı ne alaka ya? Şurada en kötü şuradaki fight'ta atmadım o ya. Abi başladı bizim senaryo bak. Video, video dışında her şey çok güzel gidiyor. Video video başladım abi. Başlıyor, her şey başlıyor ya. Oh, problem mi değil zaten backdoor açacağız da abi, daha da onu backdoor backdoor diye bir şey yapamadık ya. Kuleye vuramadık ya. Nuzyone harbi siktim şimdi seni. E kanka. Bu değil, sen bana gelme. Allah rızası için sen bana gelme. Dalıyor mu dalmıyor mu? Çık çık çık, yapılmaz burası, çık. Tamam, bu burada öldük ya, her türlü fl flash'ı ya vereceğiz ya da öldük. Tamam, ölmüşüz biz burada. Abi al, tamam almış en azından. Ya zorlamayın gel reis. Ya, ya salak ters suç ya, ne yapayım ben yani. Geldi şu şuraya kadar geldi, bilmem ne bilmem ne. Oh.
Abi ne yap ne yapacağız? Koridoru hızlı hızlı iktirip bu salağı kesmem lazım benim. Bot report diyor bot. Ya Allah'tan bot lane kastı. Mid'de aura değişik değişik çar. Tamam kardeşim. Tamam. Yaptın şu an bak o hareketleri yaptım. Bu arada bot lane'in backdoor'a, benim backdoor açacağım maça bak ya. Şu, şurayı şöyle çekmemiz lazım. Allah'tan şu Tiamat'ı aldık. Yoksa yani iktiremezdik doğru düzgün bu koridoru. Şimdi şu kuleyi alalım. Zaten bunlar bota gidecek. İkinci kuleye de bayağı vururuz gibime geliyor. Aldık burayı. Burayı da iktirelim. Burayı iktireceğiz. Botta zaten hepsi büyük ihtimalle. Oha oğlum, dakikada on üçte inhibitor kulesi. Şöyle öyle. Vuruş. Tamam. Yone buraya geldi. Yone keserim. Abi. Ignite at. Oğlum bu Ignite kaç dakikada bir geliyor? Allah rızası için ya. Bu Ignite kaç dakikada bir geliyor? Bana birisi söyleyebilir mi? Şunu alacağım bu arada. İlk item şey siktirelim. Direkt bu. Oha oğlum, daha sakin dakika on dört siz ne yapıyorsunuz? Ben daha yeni görüyorum bunu mesela. Yani ama her herkes bizim bot lane ne kas, bir dakika dur. İtem bitti. Heh, şunu alalım. Şimdi büyük ihtimalle zaten bizi kesecek birisi yok. Maksimum işte Jax'la Yone bir anda gelir. Oğlum bu Aura ultisi ne yapıyor? Ne değişik çar. Riot yani senden istediğimiz çarlar Aura maura otizmli çarlar değil ya. E zaten millet ya karakterle taşak geçiyor yani. Aura otizmli ilk çar. Bir daha da otiz... Oğlum konuşamadım. Otizmli karakter gelmeyecekmiş. Reis biz Mordekaiser gibi karakterler istiyoruz. Voli istiyoruz. K'Sante değil, Aura değil yani. Oo, Jax burada.
Abi yetişmem lazım. Tamam. Güzel. Şimdi burayı da ittiriyoruz. Fazla can çalmamız var ha. Lan Jax da kesemiyor, çok iyi. Güzel bir barikatım, barikat demişim ya. Kulemizi alalım. Tamam kardeşim. Bu arada keserim. Hadi lan. Ah ah ah. Stun atmasa var ya. Keseceğim ya. Neyse, pırıl sorun mu değil, pırıltı alalım. Devam. G G. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. G G bakın. Bugünlük benden bu kadar. Kısa video oldu, yapacak bir şey yok. Bugünlük benden bu kadar. Ben kaçar.